Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel ve çok kolay bir eldivenin yapımını anlatacağım. 2 numara tığ kullanıyorum ve koton iplik kullanıyorum. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Öncelikle 38 tane zincir çekelim. Bu arada elleriniz ince ise 38, eğer elleriniz biraz kalın ise 40-42 zincir çift olacak şekilde çekebilirsiniz. Hemen 38'e tamamlayıp geliyorum. 38 tane zincirimi çektim. Şimdi hemen zincirlerimin iki ucunu birleştiriyorum. Şuradan bu şekilde birleştirdim. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. Hatta 6 tane zincir çekiyorum. İpi iki kere tığıma doluyorum. 1 şöyle 1 2 atlıyorum. Üçüncüye bu şekilde üçlü trabzan. 2 zincir, 1 2 üçüncüye üçlü trabzan. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar ilerleyelim. Hanımlar bu şekilde sıramı bitirdim. Kaydırma ile iki ucunu birleştirdim. Şimdi birleştirdiğim noktada tekrar 6 tane zincir. Şöyle bunu bu şekilde yaparsak trabzan oluyor aslında. 6 zincir, trabzan tepesine batırarak tepeye üçlü trabzan. Bu şekilde araya 2 zincir, 1 2 zincir, bir tane üçlü trabzan. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Hanımlar bu şekilde bir sıra daha yapmış oldum. Bu arada bunu yaparken bileğinize takın. Oluyorsa devam edin. Benim bileğime göre uygun. 1, 2, 5 sıra daha, pardon 3 sıra daha yapıp 5 sıraya tamamlayıp gelelim. Aynı şekilde. Hanımlar bu şekilde 5 sırayı bitirdim. Şimdi birazcık genişletmemiz lazım. Şurası bilek kısmı. Şu kısmını da yapmamız lazım. Şu kısım biraz daha geniş olduğu için burada çoğaltma yapacağız. Hemen Çoğaltmayı göstereyim size. Yine başlangıç olarak 6 zincirimi yapıyorum. İpimi iki kere doluyorum. Şu ara boşluğa, trabzan tepesi yerine ara boşluğa bir tane çoğaltma yaptım. Şöyle biraz kaydıralım. 2 zincir yapıyorum. Şimdi trabzan tepesini. Bakın bir tane arada fazlalık oldu. Şimdi bir kez daha bunu yapıyorum. Bir boşluğa, bir tane ise trabzan tepesine. Toplamda 4 tane oldu. Yani bunu saymıyoruz. 1, 2, şu trabzan tepelerinde ise birer üçlü trabzan yapmış olduk. Şimdi geri kalanı çoğaltma yapmıyoruz. Kafanız karışmasın. Geri kalan kısma ise her trabzan tepesine batarak birer üçlü trabzan yapıyoruz. Ara boşluklara hiç batmadan şöyle sıramızın sonuna kadar yapıp gelelim. Hanımlar, bu sırayı bitirdim. Şimdi kaydırma ile iki ucunu birleştiriyorum. Kaydırma yaparken dördüncü zinciri batarak birleştiriyoruz. Arada iki zincir kalıyor. Şöyle yine trabzan yapıyorum. 2 zincir ve her trabzan tepesine üçlü trabzan. Bu sırada çoğaltma yapmıyoruz. Sadece çoğaltmamızı burada yaptık. Şöyle sırayı göstermek istiyorum. Bu da arka kısmı. Şimdi her trabzan tepesine batarak dediğim gibi birer üçlü trabzan yapıyoruz. Kaç sıra yapacağımızı da söyleyeceğim. Bu sırayı bitirip gelelim. Hanımlar, bu şekilde bu çoğaltmadan sonra iki sıra daha yaparak 3 sıraya tamamlamış oldum. Şimdi parmak kısmını yapacağız. Parmak kısmı da şöyle şu şekilde. Şurayı bu şekilde göstereyim. Bu bizim sağ elimize olacağı için Hemen parmak kısmını yapalım. Şuraya normal 6 tane zincirimi yaptım. Bir tane ikili trabzan. Şu dikişler aşağıda olması için şöyle buraya parmak yapalım. Parmak için 5 tane zincirimi yaptım. Şöyle 1 2 3. Şuraya üçüncü trabzan tepesine bir tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi kalanlara aynı şekilde devam ediyoruz. Her trabzan tepesine şöyle batarak birer üçlü trabzan. Devam edelim sıranın sonuna kadar. Hanımlar bu şekilde parmak kısmını oluşturmuş olduk şuradan göründüğü gibi. Şimdi bir sıra her trabzan tepesine bir tane trabzan. Şurada 5 zincir var, kafanız karışmasın diye şuraya yapacağım. 6 zincir yapıyorum. Şu ileri trabzan tepesine şöyle üçlü trabzan 1 2 şöyle trabzan tepesine. Bakın burayı da yani 5 tane değil 2 tane yaparak devam ediyorum. Sıramızı bitirip gelelim. Hanımlar bu sırayı da bitirdim. Şimdi son sıramızı yapacağız. Son sıramız nasıl yapılıyor onu da hemen beraber yapalım. Hanımlar 5 zincir yapıyorum. Şöyle 1 2 3 4. zincire sık iğne. 1 2 zincir yaptım. Trabzan tepesine kaydırmalı sık iğne. Şöyle. Tekrar bir zincir, 2 zincir, 3 4 5. Şuradan dördüncüye Kaydırma yaptım. 2 zincir, trabzan tepesine kaydırma. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar yapıp gelelim. Hanımlar bu şekilde bitirdim. Eldiven olarak bitirdim. Gayet güzel bir model oldu. Şimdi üzerine bir tane örümcek yapacağız. Ben daha önce böyle bir örümcek yapmıştım ama benimki 6 bacaklı oldu. Genelde 8 bacaklı olması lazım. Hemen 8 bacaklı bir tane örümceğimizi yapalım. Bu arada benim eller biraz sıkıntılı, çok yakışmadı ama sizinkine daha çok yakışacağını düşünüyorum. Biraz gerdire gerdire takabilirsiniz. İp zaten açılma oluyor. Hemen örümcek için ipimizi hazırlayalım ve örümcek yapımına beraber başlayalım. Örümceği siyah iplikle yapıyorum. Şöyle bir tane sihirli halka oluşturdum. Halkanın içine bir iki tane zincir. Şimdi toplamda zincirle beraber 12 tane yarım trabzan yapalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şöyle 12 tane yapmış oldum. İpimi sıklaştırıyorum ve burada ilk yaptığım trabzan tepesine kaydırmalı sık iğne. 3 zincir yapıyorum. Her trabzan tepesine batarak birer ikili trabzan. İpim siyah olduğu için çok da görünmüyor ama her trabzana batarak dediğim gibi bir tane ikili trabzan yapalım. Trabzanlarınızı çok uzatmanıza gerek yok. Şöyle şuraya ilk yaptığım trabzan tepesine kaydırma yaptım. Şöyle biraz toparlandı. Zaten toparlanması gerekiyor. Şöyle.
Çok kötü oldu. Yani görüntü olarak siyah olduğu için görünmüyor. 3 zincir yapıyorum. Başına doluyorum. Zincirin dibine batarak 1, burası örümceğimizin kafası bu arada. Şöyle 2, 3 tane yarım trabzan yapıp ipi tığda bırakıyorum. Tek seferde kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir, trabzanın dibine kaydırma yapıyorum. Bir tane ileriye kaydırıp şöyle örümceğimizin kafasını oluşturmuş oldum. Şimdi 6 tane zincir, 1 yaptım, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 6 zincir yaptım. Tek tek kaydırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 kaydırma yaptım. Hemen dibine de 6 oldu. İleriye bir kaydırma yapıyorum. Şöyle bir tane örümceğin bacağını yaptım. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yapmış oldum. Şimdi 6 tane kaydırma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Hemen dibe kaydırma yaptım. Bir tane, iki tane kaydırdım. Şöyle. Şimdi 8 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yaptım. Şöyle. Biraz karanlık olduğu için görünmüyor. Karanlık dedim aslında siyah ip olduğu için. Tekrar kaydırma yapıyoruz. Burada 7 kaydırma.
1 2 3 4 5 6 ve 7. Şurayı zaten dibe kaydığım zaman onu saymıyoruz. Bir zincir yapıp aynısından bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapıp gelelim. Burayı da aynı yaptım. Şimdi 4 tane kaydırma yapalım. Bakın 1 2 3 ve 4. 4 kaydırmadan sonra şuraya tekrar 2 tane 8 yapıyoruz. Yani 8 zincirden bir tane 7, bir tane 6. Şuraya kadar yapıp gelelim. Hanımlar bu şekilde örümceği bitirmiş oldum. Dediğim gibi bunlar 8 zincirden başlıyor. Bunlar bu 7, bu 6 zincirden. Eldivenimizin üst kısmına istediğiniz şekilde sabitleyebilirsiniz. Bu şekilde sabitleyebilirsiniz. Dilediğiniz noktaya. Ben Cadılar Bayramı olduğu için Cadılar Bayramı'na uygun yaptım. O yüzden siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.